Oh be sonunda yeni telefon aldım ya. Bu bu telefonu tam 3 yıldır istiyordum ya. Çok iyi.
Bir.
Ha telefonu da şuraya koyalım. Aa çok sıkıldım ya gideyim biraz maça. Beyler. Geliyorum beyler. Ne oluyor beyler gelin buraya. Ne oluyor lan? Ne oldu?
Telefon.
Yoksa mı kırdın? Hayır.
Hayır.
Sen mi yaptın? Lan gel lan buraya.
Hayır. Hayır.
Ar e, arkadaşlar bu benim ilk e, tele e, telefonumdu. Kırdı bu. Yani ne, ne diyeyim? Yani bu en azından lan bu ne? Şaka mı yaptınız bana?
Evet, şaka yaptım. Evet arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın Mustafa Çak.
Ya. Abon e, ab, neyse bizimkini düşün.
Çak. Sessiz ol.
Ulan bir de bu e,.